Evet, merhabalar, on Ocak iki bin yirmi dört hisse senetleri analizlerimize devam ediyoruz. BIST yüz endeksi yüzde sıfır nokta elli sekiz pozitif, düne nazaran pozitif olması bizim açımızdan güzel bir durum. Üzerinde konuşacağımız iki adet hisse senedimiz var. Birincisi sosyal medyada oldukça fazla konuşulan, oldukça fazla bireysel yatırımcıyı toplayan Astor Enerji. İkincisi SNPAM hisse senedimiz, temel hisse senedimiz. Evet, Astor Enerji ile başlayacak olur isek tam da geçtiğimiz yıl bu hisse senedi on iki nokta beş T L'den halka arz edilmişti. Tabii ki iki bin yirmi üç yılı değerleme raporları neticesinde burada halka arz fiyatları belirleniyor şirketin. Burada S P K değerlemesi sonucunda on iki nokta beş T L olan şirketin hisse senedi değeri şu an yüz bir T L seviyelerinde. Tabii ki bir yılda neler oldu da bu hisse senedi yedi kat yukarıya doğru hareket etti. Evet, geçtiğimiz bu yıl tabii ki S P K değerlemesi neticesinde S P K nasıl değerlendiriyor? Benzer sektörde benzer faaliyet alanlarındaki şirketlerin karlılıklarına bakıyor, finansal tablolarına bakıyor. Ona uygun olarak diyor ki bu hisse senedi şu fiyattan halka arz edilebilir. İşte burada esasen halka arz hisse senetlerinin de iskonto olarak halka arz edildiğini ifade edebiliriz. Dolayısıyla ilk çıkış fiyatı hisse senedinin on iki nokta beş T L. Dolayısıyla iskontoyu düşünecek olur isek esasen hisse senedi geçen yıl Ocak ayında on beş T L seviyelerindeydi. Yani bir yılda enflasyonun yüzde yüz olduğu varsayım altında on beş T L olan hisse senedi ne olması lazım? otuz T L olması gerekiyor. Tabii ki şirketin potansiyelini kamu aydınlatma platformuna göndermiş olduğu haberler neticesinde büyüme odaklı olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla otuz T L'lik fiyatına da yüzde yüzler bir potansiyel ekleyelim. Kaç olsun? altmış T L olsun. Dolayısıyla bu hisse senedi esasen altmış T L'nin yukarıları için biraz risk barındıran fiyatlar. Dolayısıyla şu an yüz bir T L seviyeleri bile bu hisse senedi açısından esasen pahalı fiyat seviyeleri olduğunu ifade edebiliriz. Evet, bu analizi ortaya koyduktan sonra peki bu hisse senedi şöyle bir geçmiş verilerine baktığımız vakitte özellikle düşüş trendi hisse senedinde yüz kırk beş T L'lerden sonra gözükmekte, yüz T L'lere kadar inen bir hisse senedi. Ondan sonra Astor ile ilgili gelecekte ne olabilir? Kısa vadeli, orta vadeli pozisyonu ne olabilir? Astor'un dediğimiz gibi benim açımdan hisse senedi altmış T L seviyelerinde uygun fiyattır. Sonrası, sonrası biraz primlenmiş fiyatıdır. Tabii ki kısa vadeli ne olabilir hisse senedine? Dün esasen bu hisse senedi ile ilgili BOFA'nın en fazla alış yaptığı hisse senetlerinden burada bu seviyelerde BOFA bu hisse senedini alıyor ise orta vadeli, uzun vadeli pozisyon aldığı için almaz. Neden alır? Kısa vadeli trade için bu hisseye gelir. Bireysel yatırımcının çok olduğunu gördüğü için bu hisse senediyle ilgili kısa vadeli belli ki pozisyon almış. Evet, üzerinde duracağımız bir başka hisse senedi Sönmez Pamuklu bugün yüz yirmi bir T L'den işlem görüyor. Tabii ki hisse senedinde diğer hisselerden Ayrılan önemli hususlardan bir tanesi lot sayısının az olması, beş milyon lot olması. Dolayısıyla burada kararlı yatırımcılar diyebileceğimiz orta vadeli, uzun vadeli pozisyon alan yatırımcılarla bu hisse senedinin de fiyatı yukarıya doğru hareket edecektir. İkinci husus P O İ P hisselerinden dokuz elli beş, on iki elli beş, on üç elli beş, on yedi elli beş, on sekiz sıfır beş saatlerinde işlem görüyor. Dolayısıyla hem yerli kurumsal hem de BOFA gibi trade amaçlı, kısa vadeli amaçlı bu hisseye gelmeyi düşünen yatırımcılar dolayısıyla P O İ P hissesi olduğu için bu hisselere girmiyorlar. Bir başka pozitif noktası. Evet, bir başka durum hisse senedi ile ilgili sermaye artırımı kararı olması S P K tarafından belirlenecek, takvim bekleniyor. Mevcut durumda mesela şöyle bir temel analizini yaptığımız vakit bile iştiraklerinden iştirakin mevcut piyasa değeri S N P A'nın piyasa değerinden daha yüksek olması gerekiyor. Dolayısıyla oldukça uygun olduğunu fiyatının ifade edebiliriz. Analiz etmeye devam edeceğiz. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Herkes kendi fikrine, kendi planına göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.